Uyandınız mı? Bunları size getirdim.
Neredeyim ben?
Korkmayın, Burak'ın ablasıyım ben. Hemşireyim.
Burak?
Casper?
Savaş mı getirdi beni buraya?
Evet. Bir şey olursa ben yanınızdayım.
Hepiniz bir olup benim adıma karar mı veriyorsunuz?
Sen kendini bizim seni sevdiğimizden daha az seviyorsun belli ki. Cezalandırılmak istiyorsun. Ama mantıklı düşünemiyorsun şu an.
Sen bunu yapamazsın.
Ben bir şey yapmıyorum. Mantıklı düşünmen için zaman kazandırıyorum sana.
Beni dağ başına kaçırarak mı?
on beş yıl ceza alarak hiçbir şeyi hafifletemezsin. Ne babanın başına gelenleri ne de susarak saklayarak insanlara verdiğin zararı.
Öldü mü?
Hayır. Meryem.
Ben ne yaptığımı biliyorum. Gidip kendi irademle itirafta bulunacağım. Sen de hiçbir şey yapmayacaksın.
Benden aldığın her şey için senden tek bir şey istiyorum.
Oktay ol diyorsun bana. Onun gibi seni seven birinin arkasına saklan diyorsun. Bırak cezanı başkası çeksin diyorsun. Ben Naz'ın yüzüne nasıl bakacağım? Güçlünün, benim hatam olduğunu bilen herkesin. Gülümser Hanım'ın, babamın mezarına nasıl gideceğim? Ben kendi yüzüme nasıl bakacağım aynada?
Bakacaksın. Bakacaksın. O herifin ölmesini gerçekten kim istediyse o çekecek cezasını, sen değil.
Onu hayatınıza ben soktum, unuttun galiba. O gece arabada biz vardık, yan yana. Ben sustum, ben göz yumdum. Sevdiğinin katilini koruyan kadın için hapse mi gireceksin?
Bırakamam. Bırakamam.
Tutamazsın, aç kapıyı.
Açmayacağım. İstersen hayatın boyunca nefret et benden, açmayacağım.
Benim nefret etmeye hakkım yok.
Kendini cezalandırmaktan vazgeç artık.
Benim hatam olduğunu biliyorsun. Onu sevdim ben. Onun gibi birini.
Bununla mı kızdıracaksın beni? Ha? Bununla mı nefret ettireceksin kendinden?
Onu sevdim. Onun için de göze aldım hapse girmeyi.
Benim için sevdiğini vurdun yani. Onun için de bana yapar mıydın aynı şeyi? Ha? Ya da yapabildin mi? Ben ağaç evde yaralı yatarken çekip gidebildim mi oradan? Sen benden önce hiç kimseyi sevmedin. Belki öyle zannettin. Ama sevmedin. Bırakamam. Beni istemezsen giderim ama seni bırakamam.
Anlatacaksın derdin neyse. Ben bu kadar severken neden reddediliyorum bileceğim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.